Burada oturuyor.
Bir çek.
Sayın Hakim Bey, sigara içer misiniz?
Rüşvet, resmen rüşvet ya.
Rüşvet.
Hakim Bey bu
Bunlar hep göz önünde.
Kanıtlar da göz önünde bunun cezanın ağırlaştırılmasını istiyoruz.
Ramazan'a ne verek?
Ramazan'dan katıl, Ramazan yanına katıl.
Ramazan'ın yanına.
Ramazan yanında mı?
Ramazan tek olmaz.
Düğün sahibi olarak evet Hakim Bey biz de
Düşündük daha şimdi Ramazan tek gidemeyeceğine göre.
Evet.
İsteğimiz o.
Yanında.
Düğün sahibi olarak ağırlaştırması lazım.
Yok, bir de tam dışarıdan gelmiş. Bundan sonra öğrensin. Ufak şeyler giderse geri unutur.
Ele bir daha kaynı var. Bir daha kaynı var.
Ceza almaz.
Onu da öğrensin.
Arkadaşlar ben itiraz ediyorum. Cezanın ayrı ayrı verilmesini talep ediyorum.
Ayrı ayrı mı atak?
Tamam ayrı ayrı atarım.
Şimdi <laughs> ayrı ayrı alsın.
İki tekne var. Birini bir tekne atar.
Şimdi iki akrabayı da bir cezaevine atarsanız haksızlık etmiş olursunuz.
Yok ayrı hücrelere Hücre tipi, F tipi ceza.
Siz daha iyi bilirsiniz ama.
Başka büyük puan yok mu ya?
Halalem var mı?
Artı bu arkadaş daha dün bir ceza çekti yani.
Vallahi dün
Bilgilerinizi arz ederim.
Dünküsünde kalmıştır. O dün ayrı biz.
Şu anda
Bilginiz olsun diye söylüyorum.
Dün ben yok.
Hakim Bey tekerrür hükümleri uygulanmaz ya.
Yarın
Demek ki dosya kabarık yani.
Evet.
Yani hakim Bey, bir de tekerrür hüküm var. Dün de çekmiş daha üzerinden gün geçmeden ertesi gün bir suç daha işlemiş.
Kalem
Yok artı
O niye ufak
Yani bir de olmaz.
Artı örf ve adetleri öğrenmeye çalışıyor.
Şimdi
İşte öyle biz de öyle diyoruz.
Çalışıyor.
Böyle böyle.
Cezayla yapmayalım bunu. Siz daha iyi bilirsiniz ama.
yok.
Yok biz karar veririz. Siz de karışamazsınız.
Mahkemeye dışarıda
Verdik.
Gazeteciler de bize karışıyor.
Verdik.
Röportaja geliyorsunuz, buraya karışıyorsunuz.
Ben bilginiz olsun diye söylüyorum. Karışmıyorum.
Ağırlaştırılmış su cezası.
İki defa bastırılacak.
Teşekkürler hakim.
Suyun belli oldu, suya atılacak.
Belden aşağı girsin o zaman suya.
Ağırlaştırılmış dedi ya.
Kanka.
Ramazan
Getirin.
Ne tepsisi ya?
Ya?
Tekne. Tekne mi koca? Koca koş. <laughs> Üç tane koskoca fuarlar var.
Yok. Tamam.
Bunların şey zaman ne zaman olacak?
Sigara kıracak mı?
Zamanı siz ayarlayın. Yok, sigara kırmayalım.
Kıracağız.
Suç hafifletme yok mu şimdi?
Kurtuluşu yok.
Ağırlaştırılmış.
Ağırlaştırmışlar, kesin ceza ya.
Tamam.
Temiz yolda kapalı.